Evet, ART DESİN Liverpool maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Araya bir pas düşüncesi geçmedi. Şimdi kaleye döndüler. Kaleci gelişi güzel uzaklaştırdı. Orada faul. Liverpool serbest vuruş kullanacak. Orta düşündü. Barajdan döndü. Hızlı hücum şansı olabilir. Çıkamadılar orada. Kaleye bir şut. Kaleci dokundu ama gol. Liverpool maçın başlarında öne geçti. Selim'in golüyle Liverpool öne geçti derken hemen ardından santra vuruşundan ART DESİN beraberliği yakaladı. Çok ani goller oluyor. Maç hızlı başladı sayın seyirciler. Seyit'in golüyle ART DESİN beraberliği yakaladı. Maçın henüz ikinci dakikası, 2 gol oldu. Bol gollü geçecek gibi maç. Şimdi kendi yer alanına top çeviriyor ART DESİN. Orada güzel bir hareket. Düşerken elle müdahalesi var. Liverpool serbest vuruş kullanacak. Hemen kullandılar. Direkt out'a çıkıyor top. Korneri kullandı ART DESİN. Orada gelmedi oyuncuya. Hücuma çıkamadı Liverpool. Orada oyuncu hızlı. Kaleci çıktı aldı. Bir rovaşata. Defanstan çok kritik müdahale. Korner kullanacak Liverpool. Topu kaptı ART DESİN, bir şut direkten döndü. Sonra kaleciyle çarptı ve gol. Garip bir gol oldu. ART DESİN 2-1 önde. Maçın 5. dakikası. İbrahim'in golüyle ART DESİN 2-1 öne geçti. Maç gerçekten bol gollü olacak. Şimdi sol tarafa bir pas. Çok güzel bir pas orada kaleciyle karşı karşıya. Kaleci çıktı. Bozdu orada pozisyonu. Şimdi Selim'de top. Döndü geriye. Alabilecek mi önüne? Top hala Liverpool'da. Orada Selim'e yapılan hareket faul. Liverpool çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanıyor. Selim topun gerisinde. Vurdu kaleye. Mükemmel bir şut. Kaleci çok güzel kurtardı.
Orada ART DES'in defansına yapılan hareket faul. Hasip verdi sola. Tekrardan Hasip. Vurdu uzaklardan ve gol. Hasip'in golü. ART DES'in farkı 2'ye çıkardı. Çok rahat pozisyon buluyor ART DES'in. Önü bomboştu, vurdu ve gol attı. Evet, Hasip'in golüyle ART DES'in 3-1 önde. Şimdi araya bir pas gelmedi. Tekrardan Hasip verdi sola. Ayağından açtı biraz. Defans girdi araya. Orada çok bir şık hareket. Top hala ART DES'inde. Bir duvar pası. Hasip'ten tek pas. Çok rahat top çeviriyor ART DES'in. Vurdu kaleci. Müdahalesi var. Korner. Hemen kullanıldı korner. Uzak noktada bomboş. Kafayla indirdi. Müdahale edemedi orada. Top oyunda hala. Seyit döndü geriye. Recep. LİVERCOOL alamadı topu. Topu hala ART DES'inde. Güzel kurtardı topu oradan. Hasip'ten ortaya. Uzaklardan bir şut. Dışarıda out. ART DES'in 3-1 önde. Maça da yavaş yavaş ağırlığını koymaya başladı. Bakalım LİVERCOOL nasıl bir tepki verecek bu oyuna. Şimdi kendi yarı alanını top çeviriyor LİVERCOOL. Ortaya doğru bir pas. Ejder'e gelmedi kaleci. Direkt başlattı yerden. Orada önü açık koşuyor. Uzaklardan bir şut. Dışarıda out. ART DES'in hücum hazırlığında top çeviriyor. Hasip'te top. Hasip kaybetti orada. Ejder verdi araya. Yusuf vurdu uzaklardan. Dışarıda. Şimdi Gürkan'la top. Gürkan kaybetti orada. Ayağından açtı topu. Hızlı hücum şansı ART DES'in için. Biraz geriye düştü. Top hala ART DES'inde. Şimdi Hasip verdi sağa. Şut pozisyonu vurdu. Kaleciden şık bir kurtarış. Topun gerisinde Gürkan var. Hakem gerekli talimatlarda bulundu. Kaleye vurabilir. Selim geldi şimdi. Pas verdi Gürkan'a. Gürkan vurdu. Kaleci için rahat bir top. Eliyle başlattı. Defans girdi araya. Şimdi Yusuf vurdu. Dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Asip kurtar topu, araya güzel bir pas. Yetişebilecek mi? Yetişti. İçerisinde verdi Asip'e, tekrardan Asip vurdu. Defansın kritik müdahalesi var.
Orada ART DESİN oyuncusuna çarptı top, out. Selim güzel sıyrıldı. Selim'den şık hareketler izliyoruz. Selim sürüyor topu, uzaklardan vurdu. Kaleci kurtardı. Şimdi Ejder kullanacak korneri. Kullandı uzak noktaya, kimseye gelmedi orada. Hızlı hücum şansı ART DESİN için. Araya güzel bir pas. Kaleciyle baş başa kaldı. Kaleciyi geçti. Vurdu. Ve gol. Gol oldu. ART DESİN farkı 3'e çıkardı. 4-1.
Evet, biri gelsin yanıma bak.
ART DESİN'de Sabri çıktı. Recep girdi. Son dakikalarda Tolga'nın golüyle ART DESİN farkı 3'e çıkardı. Şimdi Tolga'da top. Verdi ortaya Asip'e. Asip kurtardı. Asip geçti. Orada Asip'e yapılan hareket faul.
Bravo abi.
Orada hemen başlattılar. Bize zor yakaladık gol pozisyonunu. ART DESİN gerçekten çok farklı oynuyor bugün. Farkı da gitgide arttırıyorlar. Sabri'nin golü. ART DESİN hücuma çıktı. Araya bir pas düşüncesi geçmedi. Top Asip'te kaldı şimdi.
Çok iyisiniz. Bravo.
Çok güzel paslaşıyorlar gerçekten. Bir şut uzaklardan dışarıda. Orada riskli hareketler. Top hala Liverpool'da. Araya bir pas. Selim alamadı önüne. Kaleci uzaklaştırma düşüncesinde kendi oyuncusuna çarptı korner.
Şimdi rakip takım kendi kalesini kapattı. Kaleciyle olamıyor değil mi? Aynı kural.
Selim kullandı korneri. Ejder aldı önüne. Verdi ortaya uzaklardan bir şut. Rahat bir top. Kaleci hemen başlattı. Sabri'ye güzel bir pas. Sabri verdi ortaya. Gelişine vuracak mı? Vurmadı. Tekrardan Sabri. Sabri kurtardı. Net bir gol pozisyonu, bir şut dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. LİVERCOOL serbest vuruş kazandı. Topun gerisinde yine Selim var. Selim vurdu uzaklardan, direkten döndü. Gerçekten çok güzel vuruyor duran toplara Selim. Direkten döndü bu şutu. Şimdi Sabri. Top ART DESİN'de güzel top çeviriyorlar. Çok şık bir hareket izledik orada. Kaleciyi de geçti. Ayağından açtı. Vuramadı kaleye. Selim'de. Selim geçti. İkinci hareket geçemedi bu sefer.
Gülkan. Top hala Gülkan'da. Pas verecek arkadaşını aradı. Yükseltti topu. Direkt kalecide kaldı top. Kaleci hemen degajda başlattı Sabri'ye. Sabri sıyrıldı. Verdi. Biraz hızlı pas. Kaleye vursa çok daha net bir pozisyon olabilirdi. Gülkan verdi Ejder'e. Ejder'den tekrardan Gülkan'a. Gülkan'dan bir plase dışarıda. Evet, ikinci yarı başladı. ART DESİN 5-1 önde. Şimdi Ejder'de top. Araya düşündü. Orada kimse yok. Hemen başlattı eliyle Sabri'ye. Sabri sıyrıldı. Sabri'nin ayağına müdahale var orada, faul. Can topun gerisinde yerden vurdu. Defanstan döndü. Selim alamadı önüne. Hızlı hücum şansı. Sabri'ye doğru bir pas. Sabri tek pas düşündü. Kaleci girdi araya. Şimdi Gülcan. Verdi Selim'e. Selim kaptırdı orada topu. Sabri kaptı topu. Sabri ilerliyor. Sabri uzaklardan vurdu. Mükemmel bir gol Sabri'den. Sabri'nin golü. ART DESİN çok rahat oynuyor. Hasip verdi sağ Sabri'ye. Sabri içeriye düşündü. Orada kaleci kontrol yerde kaldı. Defansın müdahalesi var. Korner kullanacak ART DESİN. Sabri hemen yerden kullanmak istedi. Defans müdahale etti orada. Şimdi içeriye doğru bir pas. Dokunamadı orada Tolga. Tolga sol tarafta koşu yapan bir ART DESİN oyuncusu var. Verdi ona. Tekrardan Tolga. Verdi Sabri'ye. Sabri vurdu. Farklı bir şekilde dışarıda. Hasip verdi Sabri'ye. Orada topu kontrol edemediler. Hızlı hücum şansı olabilir Liverpool için. Ejder. Ejder vurdu uzaktan. Defansın müdahalesi var, korner. Tolga'da top. Tolga verdi Hasip'e. Hasip'ten tek pas Tolga'ya, çok şık. Şimdi ortaya Sabri'ye, tekrardan Hasip. Hasip vurdu. Kaleci çok iyi hücum etti ART DESİN. Ejder sıyrılma düşüncesinde kaybetti topu. Uzaklardan bir şut gelebilir. Çok güzel bir pas Tolga'ya. Tek pas, kafa ve gol. Çok iyi hücum etti ART DESİN. Farkı da gitgide açıyor. Araya bir pas. Tolga vuracak, vurdu. Dışarıda.
Sabri verdi Hasip'e. Hasip verdi Tolga'ya. Tekrardan Hasip uzaklara doğru Sabri'ye. Sabri'den bir rövaşata dışarıda. Seyit çaldı topu. Tek pas tekrardan Sabri'de, şimdi top. Bir şut pozisyonu orada. Bir şut yerden kaleci. Sabri, Seyit, Tolga. Şimdi Çağrı uzaklardan vuracak, vurdu. Dışarıda. Güzel bir vuruş. Az farklı dışarıda. Tolga geride araya verdi pasını İbrahim'e. İbrahim vurdu. Direkten döndü. Şimdi Tolga, Hasip. Sabri'nin önünde kaldı top. Sabri verdi İbrahim'e. İbrahim vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Yusuf'la hızlı hücum şansı olabilir. Yusuf sürüyor topu. Yusuf geçti. Yusuf uzaklardan vurdu. Kaleci rahat bir şekilde kontrol etti topu. Hemen başlattı topu Sabri'ye. Ejder kafayla uzaklaştırdı orada. Avantaj diyor hakem. Yusuf da şimdi top. Orada Selim'e geçmedi. Top hala Selim'de. Selim sıyrıldı. Hasip uzaklaştırdı. Net bir pozisyon kaçtı. Şimdi Sabri. Sabri vurdu uzaklardan, kaleci. Geçmedi orada. Tolga. Araya bir pas. Vurdu ve gol. Çok güzel bir hızlı hücum örneği izledik. ART DESİN'den fark gitgide açılıyor. Çağrı'nın golü. Selim serbest vuruş kullanacak. Sevdiği noktalara vurdu yerden. Kaleciden şık bir kurtarış. Korner kullanacak Liverpool. Yusuf geldi orada. Şimdi Selim. Verdi Ejder'e. Seyit'ten araya bir pas. İbrahim şık bir vuruş denedi, olmadı. Top hala İbrahim'de. Gürkan çalma düşüncesinde topu. Şimdi Ejder'de top. Ejder verdi sağ tarafa Selim. Selim vurdu. Dışarıda, az farklı dışarıda. İbrahim'den tek pas Çağrı'ya. Çağrı sıyrıldı orada. Tekrardan verdi sağ tarafa Hasip. Tekrardan Çağrı. Çağrı vurdu. Dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Hasip'ten şık bir hareket. Geçti Hasip. Orada defans girdi araya. Top Seyit'te. Seyit geriye döndü. Sabri'ye güzel bir top. Şimdi Tolga. Tekrardan Sabri. Verdi İbrahim'e. İbrahim vurdu. Kaleciden çok net bir kurtarış sayın seyirciler. Korner kullanıldı. Seyit vurdu voleyi. Ayağına oturmadı top.
Bu sefer topun gerisinde Yusuf var. Ejder de geldi orada, Yusuf vuracak. Yusuf vurdu. Mükemmel bir gol Yusuf'tan. Yusuf'un golü. Selim de top verdi. Şimdi Yusuf. Yusuf kaptırdı topu. İbrahim ilerliyor şimdi. İbrahim geçti. Sabri boş. İbrahim tek başına gidiyor. İbrahim kaleciyi de geçti. Adeta bir Maradona. İbrahim attı golü. İbrahim'in golü. Sabri çok güzel aldı önüne. LİVERCOOL defansı bıraktı artık. İbrahim vurdu. Kalecinin müdahalesi var orada. Hemen kullanıldı korner Sabri. Verdi Seyit'e. Seyit'ten tekrar Sabri'ye. Sabri vurdu. 90'a attı Sabri. Çok sert ve şık bir vuruş Sabri'den. Tolga kaptırdı topu. Sabri aldı orada geri. Seyit kaldırdı Tolga'ya. Tolga açtı ortayı. İbrahim verdi Çağrı'ya. Etkili şutları var. Çağrı vurdu. Dışarıda. Ejder. Ejder vurdu. Dışarıda. Kaleciden çok güzel bir top. Çağrı vurdu ve gol. Çağrı'nın golü. Çok rahat oynuyor ART DESİNG. Bir top. Çağrı vurdu ve gol. İbrahim çok güzel bir pas Tolga'ya. Kaleci kurtardı. Tekrardan İbrahim, tekrardan kaleci.